Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretlerinin ikinci videosunda iki noktanın kullanıldığı yerler, üç noktanın kullanıldığı yerler, soru işaretinin kullanıldığı yerler konularını öğreneceğiz. Videomuzun ilk başlığı 2 nokta. 1. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna 2 nokta konur arkadaşlar. Örneklerimizi inceleyelim. Anlatılanlardan şunu anladım. Sanat toplumu geliştirir. Örnek vereceğimiz cümleden sonra 2 nokta kullanmışım ve sanatın S'sini büyük yazarak arkadaşlar cümlemi tamamlamışım. Diğer bir örneğimiz milli edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem. Dikkat ettiysek arkadaşlar örnek verilecek cümleden sonra iki nokta kullanmışım ve kişilerin isimlerini sıralamışım. Madde 2. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta konur. Örneğimize bakalım. Sıfat, adın önüne gelip onu niteleyen ya da belirten bir sözcük çeşididir. Dikkat ettiysek arkadaşlar sıfatın açıklamasını yapacağız. Sıfat sözcüğünden sonra iki nokta kullanmışım. Ünsüz harfler iki grupta incelenir. 1. Sert ünsüzler. 2. Yumuşak ünsüzler. Ünsüz harfleri arkadaşlar hangi gruplarda incelediğimi göstermek için iki nokta kullanmışım. Ardından da çeşitlerini söylemişim arkadaşlar. Üçüncü maddem ses biliminde uzun ünlüyü göstermek için iki nokta kullanılır. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Aile, katil, usule, icat. Dikkat ettiysek arkadaşlar iki noktanın olduğu kısımları uzun okumaya özen gösteriyorum. Dördüncü maddem edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra iki nokta konur. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Bilge Kağan, Türklerim işitin. Üstten gök çökmedikçe, alttan yer delinmedikçe ülkenizi, törenizi kim bozabilir sizin? Bilge Kağan'ın bir sözünü arkadaşlar söylemeden önce, bir konuşmasını söylemeden önce iki nokta kullanmışım. Genel ağ adreslerinde de yine iki nokta kullanılıyor arkadaşlar. Örneğimizi incelersek bunu bir formül olarak düşünelim. İnternet için genel ağ adresleri için arkadaşlar bir formül olarak düşünelim. Buradaki yazılanlar, buradaki kullanılan noktalama işaretleri sabit oluyor. Sadece arada gireceğimiz adresler değişiyor arkadaşlar. Altıncı maddemize bakalım. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Örneğimize de bakacak olursak arkadaşlar 56 bölü 8 eşittir 7. 2 nokta burada bölme işareti olarak kullanılmıştır arkadaşlar.
Noktalama işaretlerimizin 5. başlığı 3 nokta. 1. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta konur arkadaşlar. Örneğimizi inceleyelim. Karşımızda yemyeşil bir ova. Ona öyle kızıyorum ki, cumartesi günleri Kızılay o kadar kalabalık ki. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar örneklerimiz tamamlanmamış cümlelerdir. Tamamlanmamış cümleleri de nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Cümlelerimizin yüklemleri olmuyor. Yazar bizim tamamlamamız, bizim kafamızdan tamamlamamız açısından yüklemlerini boş bırakıyor arkadaşlar. Buna tamamlanmamış cümle diyoruz. İkinci özelliğimize bakalım. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten ötürü açıklanmak istemeyen kelime ve bölümlerin yerine konur diyor. Baktığımızda arkadaşlar örneğimize arabacı B nokta nokta A yaklaştığını söylüyor. İkide bir fırsat bularak arabanın içine doğru başını çeviriyordu derken arabacı B derken kişinin ismini arkadaşlar söylemek istemiyor ve 3 nokta kullanıyor. Üçüncü maddemize bakalım. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime ve bölümlerin yerine konur diyor. Örneğimize bakalım. Mümtaz bu dükkana bakarken hiç farkında olmadan Mallarmé'nin mısrasını hatırladı. Meçhul bir felaketten buraya düşmüş. 3 noktanın kullanıldığı yere dikkat edersek arkadaşlar bir şiir cümlesinin daha devam ettiğini bize gösteriyor. Dördüncü maddemize baktığımızda arkadaşlar sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için 3 nokta kullanılıyor. Örneğimize bakalım. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Sana uğurlar olsun. Ayrılıyor yolumuz. Dikkat edirsek 3 noktanın kullanıldığı yerlerde arkadaşlar geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını görüyoruz. Beşinci maddemiz ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için 3 nokta kullanılır. Örneğimize bakıyoruz. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be. Örneğimizi incelediğimizde arkadaşlar seslenmelerde anlatım pekiştirmek için kullanıldığını görüyoruz. Altıncı maddemiz karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Örneğimize baktığımızda yabancı yok. Kimsin? Ali. Hangi Ali? Cevabı yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar eksik bırakılmış bir cevap var ve bunun içinde 3 nokta kullanılmış.
Altıncı noktalama işaretimiz soru işareti. Birinci maddemiz soru bildiren cümle veya sözlerin sonuna konur. Örneğimize bakalım. Arabacı nereden geliyor? Cümlemize baktığımızda arkadaşlar cevap verebiliyoruz. Bir soru cümlesi. Bu şiiri kim yazmış? Yine aynı şekilde cümlemize baktığımızda bir cevap verebiliyoruz. Yine bu da soru bildiren bir cümle ve sonunda soru işareti kullanıyoruz. İkinci maddemiz bilinmeyen yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Örneğimize bakacak olursak Yunus Emre 1240 soru işareti kullanmışım. 1320. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki Yunus Emre'nin 1240 yılı civarında doğduğunu, yani tam bilinmiyor. 41 de olabilir, 42 de olabilir, 39 de olabilir, 38 de olabilir. Tam bilinmediğini gösteriyor ve bunları göstermek için de arkadaşlar soru işareti kullanıyorum. Üçüncü maddemizle devam ediyoruz. Bir bilginin şüpheyle karşılandığı veya kesin olmadığı durumlarda yay ayraç içinde soru işareti kullanılır. Örneklerimizi inceliyoruz. Ankara'dan Konya'ya 1,5 saatte gitmiş. Yani arkadaşlar dikkat ettiysek 1,5'tan sonra parantez içinde soru işareti var ve bilgi şüpheyle karşılandığını gösteriyor arkadaşlar. 1496 yılında doğan Fuzuli diye verilmiş olan örneğimizde de dikkat ettiysek 1496'dan sonra parantez içinde soru işareti kullanılmış ve bu da arkadaşlar bilginin kesin olmadığı bir durumu ifade ediyor. Önemli bir uyarımız var. Mımi eki ınca ince anlamında zarf fiil işleviyle kullanıldığı zaman soru işareti konmaz diyor. Baktığımız zaman cümlelerimize arkadaşlar akşam oldu mu sürüler döner. Yani akşam olduğu zaman. Hava karardı mı eve gideriz. Hava karardığında yani hava kararınca zaman anlamı katıyor ve arkadaşlar dikkat ettiysek cümlelerimiz soru anlamından uzaklaşıyor. Soru anlamı olmuyor ve sonuna ne yapmıyorum? Soru işareti kullanmıyorum arkadaşlar. Soru işareti ile ilgili önemli bir uyarım var. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Çok yakından mı bu sesler? Çok uzaklardan mı? Üsküdar'dan mı? Hisar'dan mı? Kavaklardan mı? Örneğimizi incelediğimizde arkadaşlar soru işaretleri cümlenin sonunda olduğunu görüyoruz. Dikkat ettiysek arkadaşlar sıralı cümlelerin sonunda da virgül var. Noktalama işaretlerinin ikinci videosunda 2 nokta, 3 nokta ve soru işaretini öğrendik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.